Korku evi part 3. Şimdi buraya gireceğiz. Burası çok hoş değil ama. Yeah, açık. Buradan atlıyoruz. Arkadaşlar, kapı kendi kendiliğinden açıldı lan, orada bir şey var.
Gördüm.
Lan kapı kendi kendiliğinden açıldı.
Kapandı kapı.
Şimdi kapı kapanıyor. Gökhan, hayır, gitme.
Arkadaşlar,
Lan bakın. Bakın, rüzgar var. Kapı kendi kendine şu an kapanıyor. Rüzgar diyorum işte, güneş var. Ha, köpüş geliyor. Arkadaşlar, bir daha gireceğiz. Kaçıyoruz diye şunun aşağı gidiyorduk vallahi.
<laughs> Girme. Önümüzde yine bir şey varsa kaçarız.
Ne varsa kameradan bakarız ya.
Anam, açılıyor. Şu an.
Köpek, gel bizi koru. Ne mi atlayacağız? Hayır ya. Çıkamıyoruz sonra burada. <laughs> 2 saattir çıkamıyoruz. Ben niye giriyorum acaba? Arkadaşlar, oraya taş attık. Köpek birden avlamaya başladı. Kapı açan açıldı kapandı. Bize kaçtık. Giriyoruz. Tam bu sefer kaçmayacağız inşallah. Köpüş de bizle gelsin. Şu an açmaya çalışıyoruz. Ama uzaktan uzaktan. <laughs> Atlayayım mı? Kimse yok galiba. Girelim mi? Girek mi girmeyek mi?
Bak şurada tuvalet var.
biraz Evet. Miyik miyik. Evet, Zeynep abla girmiyor. Onun için kendimiz gireceğiz.
Önden hanımlar.
Önden
erkekler. Şey <laughs> evet, tuvalet.
Lan burasının resmi ne?
Şurada bir şeyler var.
Oha, su dolmuş lan havada. Gidiyor.
Odalarda onu gidemeyiz.
Tamam, girdik, bir şey yokmuş gayrı.